Fenerbahçe'nin yedek kalecisi İrfan Can Eğribayat'la içinde bulunduğumuz transfer döneminde yolların ayrılması bekleniyor. yirmi yedi yaşındaki eldivenle şu Polonya ekipleri ilgileniyordu, Lech Poznan, Legia Varşova, Cracovia, Bialystok, Raków Częstochowa, ancak durumlar epey değişmiş gibi gözüküyor. M U S A B A sonrasında bilindiği üzere Fenerbahçe, serbest kalma bedelini ödeyerek Samsunspor'dan Anthony Musaba'yı kadrosuna katmıştı, beş milyon euro artı yedi yüz elli bin euro K D V. Karadeniz ekibinin de Sarı Lacivertlilerden İrfan Can Eğribayat'ı kiralamak istediği öğrenildi. Fenerbahçe yönetimi bu seçeneğe sıcak bakıyor. Oyuncu ikna olursa, eğer İrfan Can Eğribayat ikna edilirse, Samsunspor'u yolunu tutacak. bir nokta dokuz üç boyundaki eldivenin Fenerbahçe ile otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Sarı lacivertliler onun için iki bin yirmi üç yazında Göztepe Kulübü'ne bir nokta iki milyon euro bonservis bedeli ödemişti.